Anne, anne orada kırıldı. Bilmiyorum nasıl kırıldı. Biz dokunmadık ki.
Kızım yavaş bir sakin. Nerede kırıldı?
Orada salon kırıldı. Bilmiyorum nasıl kırıldı. Biz dokunmadık ki.
Nerede kırıldı Şahzat?
Salon.
Hadi git bakalım. Eyvah. Nasıl kırıldı? Eyvah. Bu ne çocuklar?
Bak, bilmiyorum nasıl kırıldı. Biz dokunmadık ki hiç.
Aa, eyvah. Gelme. Hii, onlar ne var?
Git. Bilmiyorum. İşte bilmiyorum. Bilmiyorum nasıl oldu bu.
Hii.
Bilmiyorum.
Eyvah. Burada nerede çocuklar?
Bilmiyorum.
Hii, eyvah.
Ya.
Bak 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 bak. Çocuklar.
Anne, bir şey diyeyim mi sana?
Ne oldu?
Sen içine git, bakacağız ne var içinde.
Hayır kızım, ben nereye gidiyorum burada? Ne diyorsun?
Ama sen gitmek istiyor mu?
Hayır gitme gitme. Eyvah.
Ay.
Düşersin ki.
Anne ama baba
Bir sus. Bu nasıl öyle oldu ya?
bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun.
Bilmiyorum anne.
Eyvah. Hayır düşeceğim Şahzat, yapma öyle. Ben düşeceğim burada.
Anne. Anne. Bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Ama orada ateş var. Nasıl bilmiyorum ne oldu?
Öyle gibi gösterecek. Hii, bak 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 bak. Hay git gelme. Hii, kızım düşersin. Eyvah. Hii, çocuklar. Ben gitmek istiyorum ama.
Ama istemiyorsan gitmeye.
Vallahi ben gidiyorum. Şahzat gideceğim.
Hayır.
Evet diyor.
Hayır.
Ben gidiyorum Şahzat. Oradan gidiyorum.
Hayır. Hayır diyorum ben.
Ha?
Annem istemiyor gideceğim.
Ama ben gidiyorum. Çocuklar sakın sen gelmeyin, tamam? Ben çabuk geliyorum.
Tamam.
Ben bir bakayım burada ne var.
Nasıl geleceğiz?
Eyvah eyvah. Eyvah. Hii, burada niye? Eyvah. Cehennem gibi göstereceğiz ya. Hii, aa, bunlar ne? Eyvah eyvah. Ben nereye geldim? Eyvah ben korkuyorum. Ben nasıl eve gideceğim o zaman şimdi? Eyvah.
Bak bak. Şunu bak ya. Eyvah. Çocuklarım nerede şimdi? Onlar gelmeyecek. Eyvah. Nasıl gidiyorum ben eve şimdi? Çocuklar. Eyvah, her yer kapattı ki. Ben neden geldim buraya ya? Bu ne ya? Ejderha gibi geliyorsun. Eyvah. Bak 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 bak. Neler var? Ateşlere bak. Eyvah. Allah'ım. Allah'ım bana yardım et lütfen. Nerede burada? <laughs>
Anne neredesin? Çabuk gel. Nerede? Anne gel. Anne gel. Neredesin? Anne. Anne çabuk gel. Sen nereye gittin?